Erdoğan istihbaratçı artığı demiş bana. Eniştem mi söyledi? Evet, eniştenden mi duydun? Ben istihbaratçı değilim. Ancak senin devlet yönettiğini zannedip FETÖ'cü istihbaratçı artıklarıyla Tuncay Güney ile Ergenekon davasını oluşturduğunu, Şemdin Sakık gibi bir asker katiliyle Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ tutuklandığını, devletin haremi ismeti olan Özel Kuvvetler Komutanlığı'nın arşivini FETÖ'cü yargıçlara teslim ettiğini biliyorum. Bana bugünkü konuşmanda değersiz demişsin. Tabii ben senin için değersiz olacağım. Ben Suriyeli değilim. Ben Türk milletine değer vermediğini senin biliyorum. Sen Türk olan hiçbir şeye değer vermiyorsun. 300 bin Türk geldi Bulgaristan'dan, onlara karşı çıktın. Türk oldukları için 7.7 milyon Suriyeli'ye 100 milyar dolar harcadın. Onlara çok değer verirsin. İstihbaratçı değilim ama bak ben iyi bir bilim adamıyım. Senin bütün hayatın boyunca tek bir kitabı başından sonuna kadar okumadığını tahmin ediyorum. Ama benim kitaplarımı üst üste koysak senin uzun boyunu bile aşıyor. Bir de benim görev emrimi yerine getirdiğini söylemişsin. Konuşman içindeki tek doğru bu. Sayın Erdoğan, bak bu gerçekten doğru. Benim bir görev emrim var ve ben bu görevi senin politik yaşamındaki en büyük düşmanın olan, ismini yüzlerce tesisten sildiğin, milletin hafızası ve kalbinden çıkarmak için mücadele ettiğin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldım. Sen gideceksin. Senle birlikte Suriyeliler de gidecek.